Aynı ortamda yayılan K ve L ses dalgalarının modelleri aşağıdaki gibidir. Ortam aynı olduğu için süratleri aynıdır buradaki sesin. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. K dalgasının yayılma sürati L dalgasının yayılma süratine eşittir. Ortam aynıysa süratler aynıdır. bir doğrudur. iki. L sesi K sesine göre daha ince, tiz duyulur. Bakalım doğru mu? Buradaki dalga boyu bakın lambda K iki birim. Buradaki dalga boyu ise lambda L, o da bir birimdir. V eşittir lambda çarpı F formülünde bakın hızlar aynı olduğuna göre o zaman lambda K çarpı F K eşittir lambda L çarpı F L'dir. Burada lambda K lambda L'den, yani dalga boyu K'nın L'den daha büyük olduğu için F K o zaman küçüktür F L'dir. L sesi daha tizdir. İkinci öncül doğrudur. Üçüncü öncül K dalgasının şiddeti L dalgasının şiddetinden daha büyüktür. Şiddet genlikle doğru orantılıdır. İkisinin de genliği birbirine eşit olduğu için ikisinin de şiddeti birbirine eşittir. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevap bir iki C seçeneğidir.